Hepinize bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Alien Commander uçak sürmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Bugün de böyle yapmak istedim. Sizden de tek isteğim kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için çok emek harcıyorum. Bugün uçak sürmeyi deneyeceğim. Biraz kısa bir video olacak. Şu anda uçak sürüyorum ama biraz da korkuyorum. Şöyle içe geçelim. Abi sen ne diyorsun ya? Tamam. Evet, şu anda yavaş yavaş havaalanına doğru gidiyoruz. Ne diyor? Tamam. Tamam. Evet. Yavaş yavaş gidiyoruz. İniş takımını açın diyorlar ama ben açamıyorum ne yazık ki. Şu motorları birazcık düşüreceğim arkadaşlar. O zaman daha iyi açılacak. Bak açılmıyor işte. Açılmak istemiyor. Şöyle size manzarayı göstereyim. Bakın manzara da çok güzel. Uçakta da sadece bir tek ben varım. Yolcu molcu yok mu ya? Açıl. Açılmayacak herhalde. Ha, açıldı. Evet, birazdan gireceğim şimdi piste. Bismillah diyerek. Ama şu an birazcık yamuk giriyorum ama sonra diyecek ki uçuş yolu kusursuz diyecek. Bismillah. Yumuşak iniş, tamam. Uçağı durduralım. Evet, şu anda piste doğru indim arkadaşlar. Size şöyle yeniden manzara göstereyim. Bak havaalanı şu tarafta. Uçağın pilotu benim. Aktivite tamamlandı. Devam edelim. Evet. Bir de bir kere daha göreve başlayalım arkadaşlar. Ama bu sefer bu uçağı bizim kiralamamız gerek. Kiralayalım. Basit kalkış. Arkadaşlar biz size bir şey diyeceğim. Ben bunda mecbur kalkamayacağım. Kaza yapacağım diye korkuyorum. Evet. Şimdi birazcık bekleyelim. Bismillah. Ya abi anladık işte. Kanatçıkları ayarladık. Allah Allah.
<clears throat> Evet, birazcık daha hızlı. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaştan kalkıyorum. Bak, kalkmak istemiyor. Heh. Tamam, kalktı. İniş takımlarını kapattık. Kule diyor ki tırmanmaya devam edin. Aa, tırmandık işte. Şuradaki mor noktaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. 36L'ye olan yere. Hadi oğlum ya. Hadi birazcık daha gayret et Umut, hadi. Ya uçak yamuluyor ama. Şu havada niye bu kadar bulutlu ya? Sanki sabahın 5.30'unda çıkıyoruz he. Şöyle size içe mi göstersem ya? Çok çok az kaldı. Çok az. Bir dakika. Dönüş var. Bismillah. Dönüşe gidiyorum. Şeyden de çıkıyorum ama. Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam, çok az kaldı. Çok az kaldı. Niye bu sefer dönüş yaptırıyorsunuz insana ya? Evet. Evet, çok az kaldı. Şehire bakın arkadaşlar. Bu şehir bu arada, alttaki şehir bu arada sahte. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük kısa bir video olacak. Uçuş yolu harika, yolcu konforu mükemmel. Sizden tek isteğim videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.